Amanoslarda kontrolsüz ağaç kesimi endişesi.
Amanoslar gündemimizde oldu.
Hatay'da maden ocaklarına tepkileriyle gündeme gelen Arsuz ilçesinde C H P'li belediye meclis üyeleri son yıllarda ormanlık alanlarının gençleştirme adına yapılan ağaç kesimlerinin kontrolsüzce gerçekleştirildiğine dikkat çekti.
E, farkındalığın bu bölgeye yönelmesini de arzu ediyoruz.
Orman köylüsünün de sürdürülen kesimin doğal yaşama müdahalenin yanında, orman varlıklarının sürekli azalmasına neden olacağı yönünde kaygılı olduğunu aktaran C H P'li meclis üyesi Saadet Berkyürek, Amanoslar özellikle krom madenler, açılacak yeni tesislerle gündemimizde oldu. Bu bölgeye duyarlılığın artmasını, farkındalığın bu bölgeye yönelmesini arzu ediyoruz dedi.
Özellikle krom madenleriyle e, yine Amanoslar'da açılacak e, yeni tesislerle gündemimizde oldu. Kesimlerle beraber e, bu bölgeye duyarlılığın artmasını ediyoruz.
Kurtbağı Mahallesi'nde, Kurtbağı Mahallesi e, Arsuz e, Dağ bölgesinde e, kesim sahasındayız. E, yıllardır bu bölgede Amanoslar'da kesimler yapılıyor. Kozaklı'dan e, Kale'ye kadar kesimler yapılıyor.
C H P Arsuz Belediyesi Meclis Grup Başkan Vekili Mehmet Candemir de, Kurtbağı Mahallesi'ndeki dağlık bölgede bulunan kesim sahasına geldiklerini belirterek.
E, ekonomiye e, bir değer katacaktır. E, işte ekonomik ömrünü tamamlamış ya da e, e, tüketici durumuna geçmiş ağaçlar, e, ormanların yenilenmesi, tazelenmesi açısından ekonomik olarak kesimlerin yapılması lazım. E, belli, çok kabaca bahsedeceğim. E, yani tıraşlama kesimler, seyreltme kesimler e, şeklinde e, kesimler yapılır. E, Türkiye'de özelleştirmeler e, yapıldıktan sonra e, S K ve Yonga Levha fabrikalarının ihtiyaçları e, da bu kesimlerden, e, yan ürünlerden, dallardan, e, şeylerden e, elde ediliyordu ama e, iki bin dört yılında sanırım, e, çok emin değilim, e, değişen bir kesim yönetmeliğiyle birlikte artık dikili satışlar başladı. Yerinde satışlar. Eskiden kesimler yapılır. E, materyal çıkan materyal orman işletme depolarına toplanır, oradan satış yapılırdı. Şimdi direkt e, firmalar, müteahhit firmalar e, arazi beğenip, materyal beğenip e, kesim talebiyle e, giriyorlar ve kesimler yapıyorlar. E, bu bölgede de artık hem ekolojiyi e, değiştirecek boyutlarda olduğu ve kontrolsüz kesimlerin yapıldığını e, düşündüğümüz için e, bir ses vermek adına e, buradayız.